Mototaş'tan herkese merhabalar. iki bin yirmi bir yılına girmeye çok az bir zaman kaldı. Yeni yıla girerken sevdiğimiz dostlarımıza hediye almak hepimiz için çok güzeldir. Ancak motosiklet kullanıcısı arkadaşlarımıza hediye seçmek birazcık zordur. Neye ihtiyaçları var? İhtiyaçlar ya da hediye neye göre belirlenir onu çok fazla bilmeyiz. İşte bu bölümde sizlere bundan bahsedeceğiz ve yeni yıla girerken motosiklet kullanıcısı arkadaşlarımıza hediye seçmenize size rehberlik edecek bir video ile karşınızdayız. Şimdi yanımda görmüş olduğunuz gibi güzel bir hediye çuvalı var. Noel Baba getirmedi. Tabii ki de biz bunu kendimiz doldurduk. Arkadaşlarımızla hazırladık. Uzun yol yapan, yani tur motosikleti kullanan arkadaşlarımız varsa sizler için güzel bir hediye derlemesi yaptık. Şimdi elimi çuvalın içerisine doğru atacağım. Bakalım içerisinden neler çıkacak, heyecanla bekliyoruz. Şöyle yanıma doğru alayım. Şimdi tamir kiti her uzun yol motosiklet kullanıcısı ve yol yapan arkadaşımızın yanında bulundurması gereken ekipmanlardan. Uzun yola çıktığımızda tabii ki şehir içindeki gibi olmaz. Her yerde tamirci ya da bir lastikçi bulamayız. Motosiklet kullanırken hele ki uzun yollarda, atıl bölgelerde en çok başımıza gelen olay lastiğin patlamasıdır. Lastiğin patladığında en yakın bir lastikçiye, yani değişim yapılacak ya da şamrel değişecek bir lastikçiye gidebilmek için de elimizde bulunan imkanlarla onu bir şekilde tamir ediyor olmamız lazım. İşte tam da burada motosiklet tamir kiti devreye giriyor. İçerisinde arkadaşlar ani bir şekilde ona müdahale etmek için kullanabileceğiniz bütün ekipmanlar mevcut. Böyle bir lastik tamir kitini uzun yol motosiklet kullanan arkadaşlarınıza hediye ederek onları yeni yılda mutlu edebilirsiniz. Şimdi ikinci alternatif ürünümüzü için elimi çuvalın içerisine daldırıyorum. Bakıldığında kompakt, küçücük, katlanabilen bir reflektif yelek. Uzun yol motosiklet sürüşlerimizde görünür olmak hepimizin hedefidir. Buradaki bütün videolarımızda da anlatıyoruz. Görünür olmak, görünür olmak. Tabii ki görünürlük seviyesini bir tık daha yukarı taşımak için de reflektif ekler bulunan ürünler kullanıyor olmamız gerekiyor. Şimdi bunun içerisinde çok güzel, şöyle baktığınız gibi küçücük fileli bir çantası var. Açıyoruz. İçerisinden gayet güzel, her türlü motosiklet ekipmanın üzerine giyebileceği ve uzun yol motosiklet kullanımlarında, hele ki kış aylarında böyle yağmurlu havalarda hava kapalı olur, görünür olmayı ve ışıkları üzerine aldığı zaman yansıtmayı ve daha güvenli bir yolculuk yapmayı sağlayan bir reflektörlü yelek. Gayet hafif ve her motosikletçinin kullanması gereken bir ürünlerden. Eğer uzun yol yapan bir motosikletçi arkadaşımıza böyle bir hediye aldığımızda onu çok mutlu edeceğinizden adım gibi eminim. Ve bakalım bu kez çantadan ne çıkıyor? Çantanın içerisinden şimdi intercom çıkıyor. Belki intercom cihazının ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlarımız için motosiklet kullanırken bağlantı kurabilme aparatıdır. Midland da bunları çok güzel yapıyor. Hem telefonunuzda uygulamasını kullanabiliyorsunuz hem de kolay bir eşlemeyle yolculuklarınızda navigasyonu dinleyebiliyorsunuz, telefonla konuşabiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz ve en önemlisi de artçılı bir sürüş yaptığınızda arkadakiyle herhangi bir dikkatinizi dağıtmadan kolay bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz paketlerden bir tanesi tek kişilik, yani bir tane intercom cihazı çıkıyor, bir kaska takılıyor. Diğeri ise iki kişilik, yani iki tane intercom cihazı takılıyor. Motosiklet kullanırken arkamızdaki artçıyla da Intercom yapabiliyoruz. İletişim çağında iletişim kurmak çok önemli ve yeni yıla girerken harika cihazlardan birini arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Şimdi sırada ne geliyor biliyor musunuz? Benim her şeyim var, hiçbir eksiğim yok dediğiniz, sınır tanımayan motosiklet kullanıcısı arkadaşlarınız için küçük dokunuşlarla onlara yeni yıla girerken hediye alabileceğiniz ürünler var. Hadi şimdi hep beraber geçelim. Şimdi çantamızın içerisine bakıyoruz. Bakalım neler var. Benim bütün motosiklet ekipmanlarım var ama yine de kim bu hediyeleri alsa kendisini iyi hissedecek hediyeler var çantanın içerisinde. Bakalım elime atıyorum, içerisinden neler çıkacak. Çanta da şöyle tombala çantası gibi bir çekeyim. Bakalım ne çıkıyor. Benim çok sevdiğim ve gerçekten kim alsa bayıla bayıla giyeceğim ve sürekli videolarda üzerimde görmüş olduğunuz tişörtler. Hiç kimse gerçekten bu kadar güzel tişörte hayır demez. Hele ki motosiklet kullanıcısıysa. Benim üzerimde de sürekli görmüş olduğunuz Dainese logolarının bulunduğu, yazılı olduğu, birbirinden farklı renklerinde bulunduğu tişörtleri. Bu tişörtleri hangi model motosiklet kullanan arkadaşlarınız olursa olsun beğenmeyecek yoktur. Bundan adım gibi eminim. Ve tabii ki anahtarlıklar. Motosiklet kullanan çoğu arkadaşımız anahtarı kaybetmekten çok korkarlar. O yüzden onlara bu şekilde birbirinden farklı ve güzel Dainese anahtarlıklarını alarak küçük dokunuşlar yaparak onları mutlu edebilirsiniz. Bana inanın bu hediyeleri görünce çok sevinecekler ve iki bin yirmi bire güzel bir giriş yapacaksınız. Ve tabii ki ben ne alacağımı bilemiyorum. Ya alsam da almasam da çok mükemmelliyetçi, alacağım kişi beğenmiyor dediğinizde de Mototaş mağazalarında geçerli. Hem online hem de mağazalarımızdan yapabileceğiniz, şurada yukarıda göreceksiniz, Mototaş hediye kartları. elli T L'den iki bin T L'ye kadar içerisine yükleme yapabileceğiniz hediye kartları arkadaşınıza yeni yıla girerken hediye edebilir ve ona online mağazamızdan ve satış mağazalarımızda geçerli olacak bu hediye kartı istediği ürünü alma özgürlüğünü sunabilirsiniz. Şimdi bireysel olarak kullanıcılara hediyeler seçtik. Peki motosiklet kullanan kullanıcıların motosikletlerine alındıklarında hediye edeceği bazı ürünler vardır. Yani motosikletine aşık kişiler. Onlar kendilerine değil de motosikletlerine hediye alındığında daha da mutlu olan motosiklet kullanıcıları. Şimdi motosiklet kullanıcıların motosikletleri için hazırlamış olduğumuz ürünlere bakalım. Şöyle güzel bir motosiklet brandası. Her motosiklet kullanıcısının ister kapalı garajda ister açıkta muhafaza etmek için kullanabileceği ürünlerden. Gerek tozlanmasını gerek yağmura karşı dirayet sağlamasını sağlayan koruyucu bir ekipman. Motosikletine aşık her kullanıcının itinayla almak istediği ve hediye edildiğinde de çok mutlu olacağı bir ürün. Benden söylemesi. Şöyle elime atıyorum. Bir adet hidrolik koruma çorabı. Birazdan anlatacağım çünkü yanına bir ekstra daha ürün seçmeliyim. Puig'in vites çorabı. Vites çorabını ve hidrolik korumasını motosikleti için ve kendisine özen gösteren bütün motosiklet kullanıcılarına hediye edebilir ve onları mutlu edebilirsiniz. Koruma çorabını fren hidrolik kutusunun üzerine giydirerek onu hem bir şık görüntüye kavuşturabilir hem de sıcaktan, ısıdan ve dış etmenlerden gelecek her türlü zarara karşı koruyabilirler. Ve diğer ürün de vites değiştirme çorabı. Vites değiştirme çorabını motosikletimizin üzerinde bulunan vites çubuğunun üzerine takıyoruz ve vites atarken, vitesi yukarı ya da aşağı çekerken ayakkabılarımızın zarar görmemesini ve kirlenmemesini de önüne geçmiş oluyoruz. Ve ekstra olarak da motosikletinize takıldığında görüntü olarak harika bir aksesuar haline alıyor. Diğer ürünlerimiz için şimdi bakalım çantadan ne çıkacak. Evet.
İlk bakışta neye benzediğini anlayamamış olabilirsiniz. Bu bir telefon tutucusu. Bu Atlas markasının universal bir telefon tutucusu. Her türlü motosiklet modeline göre uyum sağlayacak bir telefon tutucusu. Motosikletlerimizi kullanırken navigasyon açmak, telefonun ekranını görmek, navigasyon bakmak için kullanırız. Eğer bir navigasyon tutucumuz yoksa bu bizi motosiklet kullanırken bayağı bir zorlar. Bunun için gerçekten ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz motosikletinize ve arkadaşınızı aldığınızda harika, mutlu olacak yani. O kadar. Öyle böyle değil. Ve her türlü motosiklet modeline göre uyum sağlayabileceği için hediye aldığınız kişinin motorunu olur mu olmaz mı derdini ortadan kaldırabilir, hediye edebilirsiniz. Diğer bir ürün ise artık o da son ürünüm, Motul markasının şöyle birbirinden güzel bakım setleri. Motul, motosikletini seven bütün kullanıcılar için gerçekten harika ürünler üretiyor. Bu hazırlamış olduğum dörtlü pakette de motosikletinizin temizliği, yağlama ve yıkadıktan sonraki bakımlar için kullanabileceğiniz harika bir set. Üstelik web sayfamızdan yapmış olduğunuz dörtlü Motul alışverişlerinde ekstra yüzde on indirimde sizleri bekliyor. İnanın motosikletine aşık motosiklet kullanıcıları böyle bir hediye karşısında gerçekten çok mutlu olacaklar. Bu arada bu ürünleri tekli de alabiliyorsunuz ve web sayfamızda bu ve buna benzer birçok ürün var. Ancak bu görmüş olduğunuz ürünleri dörtlü şekilde alırsanız yeni yıla özel ekstra yüzde on indirimi de mototaş nokta com nokta tr'de sizleri bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda motosiklet kullanıcısı olan arkadaşlarımızın yeni yıla girerken hangi hediyelerle mutlu edebileceğimiz bir konu hakkında konuştuk ve onlara hem kendileri hem de motosikletleri için çok güzel hediyeler hazırladık. Sizler de bu güzel hediyeleri ve farklı hediyeleri de görmek için aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Mototaş web sayfamıza gidebilirsiniz. Bu ve buna benzer videoları izlemek için de YouTube kanalımıza abone olabilir, bildirimleri de açabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni yıl sizlere sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.